Selamlar değerli arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Güzel bir günden merhabalar sizlere. Evet, bugün 28 Mayıs ve bugün artık Venüs saat tam olarak 18:00'da Boğa burcuna geçiyor. Gün boyunca Ay da Boğa burcunda ve başka temel açısı yok ayın. Bir tane temel açısı var. Çok önemli olacağını düşünüyorum. Özellikle saat 16:50 sıraları Ay Uranüs'te kavuşacak. Bizim için temel dinamikler, ani sürpriz gelişmeler olacak bugün. Özellikle para yönünde, finansal kaynaklar bakımından bazı değişimler söz konusu olabilir. Hızlı ses getiren gündemler meydana gelebilir. Çünkü hemen bir gün sonra biliyorsunuz artık Mars ve Jüpiter'imiz kavuşuyor ki geçen haftaki videolarda söylemiştim, bu ülke için Mars'ın aslında Koç'a geçmesi de ve dünya için de çok önemli. Bizim ülkemizin de önemli kararlar alacağını, açıklamalarda bulunacağını söylemiştim ki o açıklamalar geldi biliyorsunuz. Şimdi bugün borsa, para piyasaları, bu alandaki konular, evet hafta sonu ama yine de çok enteresan bir şekilde gündemimizde olabileceğini düşünüyorum. Özellikle pazar gününe, yani cumartesi pazara bağlayan geceden itibaren mesela pazar günü çok daha fazla güçlü birleşimler var. Özellikle tam olarak öğle saatlerinde mesela 13:30'da Mars Jüpiter kavuşacak. Bu etki tabii ki bugün de devrede olacaktır. Aşırı özgüven diyoruz. Evet, aşırı. Mesela Mars dedik, önemli yaralanmalara, kazalara sebebiyet verebilir dedik. Aşırı bir trafik kazası mesela söz konusu oluyor. İnsan arasındaki işte ilişkilerde daha depresif, daha sert cinayetler çok işlenmeye başlandı son günlerde. Ve dediğim gibi Mars'ın bu gözü kara hareketi olumlu yönleriyle kullanamazsak eğer bizi o kendi sarmalına alır ve sürükler. Özellikle temkinli olmak gerekiyor her adımda ama maddi konularda da ilişkiler boyutunda da. Fakat bugün 18'den sonra hani Venüs'ün Boğa'ya geçmesiyle nispeten biraz orası rahatlayacak. Çünkü Venüs de Koç'taydı. Biraz daha hani hem Mars kendi yönettiği yerde, Venüs kendi yönettiği burçta bizi biraz daha sakinleştirecek, rahatlatacak, onu söyleyebilirim. Gün genelinde dediğim gibi para dinamikleri, güven ve güvenceyle ilgili konular, topraklar mesela. Bunun yanı sıra arkadaşlar bazı toprak hareketlenmeleri de söz konusu olabilir. Doğal afetler, patlamalar mesela, hani Jüpiter Mars'a kavuşuyor. Efendim işte Ay Boğa burcunda. Bu arada İkizler burcunda bir yeni ay yaklaşıyor ve Merkür bu arada retro Boğa burcunda ve tam Algol yıldızıyla kavuşumda olacak tam yeni ay esnasında. Dolayısıyla bugünden itibaren onun etkileri de devrede olacak. Satürn'den kare alıyor Bütün bunlar ne demek şimdi bilmeyenleriniz var biliyorum. Astrolojiyle ilgilenen arkadaşlar belki az çok anlıyordur. Şimdi genel olarak stresli bir dönemdeyiz arkadaşlar. Gelir gider dengesini korumak için daha fazla çaba sarf edeceğiz. Ancak bu alanda da mesela zor şartlarda bazen umulmadık sürprizler yaşanır ya, kazançlar sağlanır. İşte böyle kazançlar sağlayacak olanlarımız da çok fazla olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi ben bugünün en önemli aslında iki tane saati var. Üç tane güzel saatimiz var bizim hani kendimize nefes alacağımız. Onun dışında en önemlisi 18.55 20.07. Evet, tam Venüs artık boğaya geçmiş oluyor. İlişki, aşk, sevgi, para, konfor, güzellik, estetik, ilişkilerdeki uyum, sadakat, güven, bunların hepsi Venüs'ün boğa geçmesiyle güç kazanacak. Tabii ki bu arada tam da Venüs'ün etkili olduğu bir saat burası. Özellikle işte Uranüs'ün Ay'la kavuştuğu saatler ve sürprizleri çok gebe bir gün. Özellikle bu saatler, yani sürpriz, heyecan verici haberler alabiliriz, ani telefonlar alabiliriz. Beklenmedik şeyler yaşanabilir açıkçası bugün. Enteresan durumlar ki aslında tabii pazar günü için de bunları söyleyeceğim ama bugün hani Ay Boğa'da bir daha enteresan durumlar var. O Jüpiter'in Mars'la kavuşumu çok büyük cesaretler veriyor demiştim size. Kendi haritalarınıza bakın. Geçen hafta da söyledim. Bugün işte etkili olacağı için daha böyle üstüne basarak size anlatmaya çalıştım. Özgüvenin aşırısı zarar getiriyor. Bunu bu şekilde yaşamadan hani temkinli olun. Mesela araç kullanıyorsunuz. Şimdi ben kendimden örnek göstereceğim size. Genelde temkinliyimdir. Hani öyle sürat falan şeyi yoktur bende. Ama öyle bir cesaret geliyor ki yani mesela işte tam kırmızı yanar ya, hani böyle yeşille kırmızı arasında olursunuz, ışıkta duracaksınız. Ben tak geçtim. Hani durabilirdim de durmayabilirdim. Ama Allah korudu ki bir karşı taraftan gelen araçta şöyle bir iç içe girdik. Allah'tan kimse kimseye dokunmadı ama yani bu cesarettir işte mesela. Ben normalde buna cesaret etmezdim ama Mars yaptırıyor. Hele işte Venüs'ünüz Koç'taysa, Mars'ınız bir ateş grubu burçtaysa daha da fazla yaptırıyor. Evet, desteğini görürsünüz ama negatifini daha çok görebilirsiniz. Ne olur dikkat edin. Değerli takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Bunun yanı sıra bugün evet Akrep Burcu'nda ilişkiler de çok gündemde olacaktır. Özellikle Akrep Boğa aksı çalışacak. Onun yanı sıra da mesela diğer sabit grup burçlar Aslan ve Kovalar için de çalışacak bir aks var. Belki ilişkilerimizi başka şekilde yönlendirme kararları alma olasılıkları da çıkabilir karşımıza. Böyle de etkisi olacak sevgili arkadaşlar.
Evet, ben de biraz daha hala sağlık sorunu yaşıyorum. Haritamın yarısı boğa olan birisi olarak zorlanıyorum tabii ki. Tutulmalar yaşadık biliyorsunuz Akrep Boğa aksında. O yüzden bazı şeyleri geciktirebiliyorum. Mesela haftalık burç yorumlarınızı İkizler Burcu'nda yeni ayı, ama size buradan her gün ben ipuçları veriyorum aslında. Neler olabilir diye. Özellikle bu yeni ayda Aldebaran'la beraber tabii ki Algol aslında benim için daha önemli. Çünkü Merkür'ü yönetecek İkizler yeni ayını. Algol retro ve tam Algol yıldızıyla kavuşuyor Merkür. Bu da bizim için çok önemli olabilir. Daha dikkatli, daha tedbirli olmalıyız. Özellikle gecikmelere karşı biraz daha opsiyonlu tarihler vermemiz icap edebilir değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.